Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına. Merhaba güzel dostlarım. Bugün çok önemli ve çok ciddi 3 tane iddiayı ele alacağız. Bazı kişiler diyor ki Tevrat Musa tarafından yazılmadı. Babil sürgününden sonra çok sonradan yazıldı. Yani belgesel hipotez iddiası. Ve daha ileri gidip bazı dostlarımız diyor ki aslında Musa diye birisi hiç yaşamadı. Bu sadece bir mit. Ve başka bir iddia ise aslında İsa'nın öğretilerinin, yaşamının vesaire her şeyin Tiyanalı Apollonius isimli birisinden kopyalama olduğudur. Eğer bu iddialar doğruysa sadece Yahudi inancı değil Hristiyanlık da sarsılır. Çünkü İsamesih bir kopya değildir. Bizim inancımızda Tanrı'nın oğludur, Tanrı'nın kendisidir, Tanrı'nın yeryüzüne inmiş halidir ve Musa'nın yazılarını gerçek olarak kabul etmiştir. Hatta Musa'nın hayatını da gerçek olarak kabul etmiştir. Tıpkı Musa benim hakkımda yazdı dediği gibi. Şimdi az çok benim neyden bahsedeceğimi biliyorsunuzdur. Özellikle bu konulara dair bir kitap okuduysanız veya bir bilginiz, bir araştırmanız varsa. Kısa cevabım şu şekilde olacak ki bu iddialar hem tarihsel hem mantıksal hem de arkeolojik olarak oldukça zayıftır. Bugün size bunları detaylıca göstermeye çalışacağım Kutsal Ruh'un izniyle. Eğer siz de zaman zaman böyle şüphelerle karşılaşıyorsanız ya da bu iddialara cevap vermek istiyorsanız bu video sizin için dostlarım. Hazırsanız Kutsal Ruh'a kalbimizi ve zihnimizi açması için duamızı ederek hemen başlayalım. Evet, Tevrat sonradan mı yazıldı? Bunu savunan en yaygın görüşe dostlarım belgesel hipotez denir. 19. yüzyılda Alman akademisyenler tarafından ortaya atılıyor. Bu görüşe göre Tevrat, Musa'nın yaşadığı dönem olan milattan önce 1400 yılları civarında yazılmamıştır. Onlara göre Tevrat milattan önce 900-500 yılları arasında, yani Babil sürgünü civarında farklı kişiler tarafından parça parça yazılıyor ve sonradan birleştiriliyor. Ve bu farklı parçalar işte dört kısma ayrılıyor. Yahvist, Elohist, Tesniyeci ve Kahin olarak JEDP diye geçer. Bunlar farklı tanrı adları kullanıyordu işte. Mesela bir yerde Yahve geçiyor, başka bir yerde Elohim geçiyor. Bu da onlara göre farklı yazarlar demek. Ama burada çok büyük bir sorun var.
Modern bilim bu teoriyi büyük bir şekilde sorguluyor. Hatta çok büyük çalışmalar var bu iddiayı çürüten. Ve bu çalışmalarda kullanılan, ele alınan zayıf yönler şu şekilde dostlarım. İlk olarak dil ve edebi yapı. Bir kaynağın güvenilirliğine bakarken dil ve edebi yapısı aslında bize birçok şeyi gösteren en büyük perspektiflerden birisidir. Tevrat'ta kullanılan dil yapısı çok daha erken dönemlere aitti. Bazı ifadeler ve deyimler Babil sonrası döneme ait değil. Ayrıca bu sözde farklı kaynaklar birbirini tekrar etmiyor. Bir bütünlük içerisinde ilerliyor. Aynı şekilde arkeolojik veriler 1980'lerde bulunan Ketef Hinnom yazıtları M.Ö. 600'e ait ve Tevrat'taki Harun duasını içeriyor. Bu Tevrat'ın en azından Babil sürgününden önce de mevcut olduğunu gösteriyor. Yani nasıl bu tarih mantığına giriliyor pek mantıklı gelmiyor. Eğer Ketef Hinnom yazıtlarını da aynı şekilde reddetmek istemiyorsan. Ve aynı şekilde Hitit yasaları ile benzerlik dostlarım. Tevrat'taki yasa yapıları dostlarım Hitit İmparatorluğu'nun yasal metinlerine benziyor. Ama Hititliler M.Ö. 1200'lerde yıkıldı. Bu da demek oluyor ki Tevrat çok daha erken yazılmış. Yani elimizde hem yazılı kanıtlar hem kültürel veriler var. Tevrat birdenbire sürgünde yazılmış bir efsane değildir. Bir modern örnek vermemiz gerekirse dostlarım, düşünün ki bugün birileri çıkıp Kurtuluş Savaşı'nı, Atatürk'ü ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna uydurma desin. Sadece 100 yıl geçti ama elimizde belgeler, hatıralar, anlatılar, fotoğraflar var. Peki çok basit bir mantıkla binlerce yıl öncesinden yazılmış bir metnin bugünkü haliyle birebir olması mı daha mümkün, yoksa zamanla değişmiş olması mı? Bu kıyas şunu gösteriyor: tarihi belgelerin kuşaktan kuşağa aktarılması zor olabilir. Ama anlatıların içindeki kültürel detaylar, coğrafi bilgiler ve anlatı tutarlılığı metnin yaşını ortaya koyar, tıpkı Tevrat'ta olduğu gibi. Ayrıca düşünün, hani normalde tabii ki İncil'den örnek vermek isterim ama tabii ki Türkiye'de Kuran daha yaygın olduğu için Kur'an'dan örnek vermek istiyorum ki Müslüman dinleyici dostlarımız da zihinlerinde bir bağlantı yaratabilsin. Düşünün ki dostlarım, bugün birisi Kur'an'ı alıp bu metin aslında 1800'lü yıllarda Hindistan'da yazıldı dese, buna kim inanır? Milyonlarca insan bu metni yüzyıllardır ezberliyor değil mi? İşte Yahudiler için de Tevrat böyleydi. Ama sadece metinler değil, kişilerin kendisi de sorgulanıyor. Bazıları diyor ki Musa hiç yaşamadı. Peki bu doğru mu? Hadi şimdi bu iddiaya bakalım dostlarım. Musa hiç yaşamadı, bu sadece bir mit, bir dini karakter. Bu iddiayı genelde kimler savunuyor?
Genellikle bazı ateist akademisyenler, seküler tarihçiler ve bazen bazı İslamcı çevreler Hristiyanlık ve Yahudilikteki peygamber anlatılarını küçümsemek için bu tarz yaklaşımlar kullanıyorlar. Evet, İslamcı çevreler. Evet. Aynı şekilde onların kitabında da Musa bir peygamberdir. Ama evet, bazı İslamcı çevreler. Müslümanlar. 3 nokta. Peki gerçekten Musa'ya dair hiçbir kanıt yok mu? Dostlarım, burada bir gerçekçi olmamız gerekiyor. Arkeoloji ne kadarına ulaşabilir? Antik tarih söz konusu olduğunda bazen kanıt yok, eşittir, olay olmadı gibi düşünülüyor. Ama bu bilimsel bir yaklaşım değil dostlarım. Milattan önce 1300'lü yıllardan kalma çölden göç eden bir halkın doğrudan arkeolojik izine rastlayamamak o halkın hiç var olmadığını göstermez. Arkeolojik olarak çok fazla bir şey beklememiz gerekiyor. O yüzden başka yerlere bakmamız gerekiyor. Unutmayalım, Musa'nın liderlik ettiği İsrailoğulları çölde bir göçebe halktı. Çöl gibi sert ve kuru ortamlarda kalıcı yapılar ya da yazıtlar bırakmamış olabilirler. O dönemdeki imparatorluklar, örneğin Mısır, utanç verici olayları kaydetmezdi. Örneğin Firavun'un ordusunun çölde yok olduğunu hiçbir resmi yazıt yazmaz. Yani doğrudan arkeolojik bir kanıt olmaması yokluğunun kanıtı, var olmadığının kanıtı değildir. Peki arkeolojik kanıtımız yoksa elimizde ne var? Elimizde dolaylı kanıtlar ve kültürel uyumluluk var dostlarım. Buradan ne demek istiyoruz? Amarna mektupları M.Ö. 1400 civarı Mısır ile Kenan arasında yazılmış mektuplarda Habiru adlı göçebe ve baş kaldıran bir halktan söz edilir. Bu kelime İsrailoğulları için kullanılan en erken referanslardan birisidir. İsrail stelası M.Ö. 1200'lü yıllar. Mısır firavunu, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, Merneptah olması lazım. Yazıtında İsrail halkından açıkça söz eder dostlarım. Bu İsrail adının tarihte geçtiği en eski yazılı belgedir. M.Ö. 1200. Ve aynı şekilde tabii ki Tevrat'ın iç yapısı ve Mısır kültürü. Tevrat'ta yer alan detaylar, örneğin çadır yapısı, kıyafet düzenlemeleri, isimler Mısır kültürüyle birebir örtüşüyor. Bu da yazarın Mısır'ı içeriden bilen biri olduğunu gösteriyor. Ve burada şöyle bir mantıksal bir noktaya değinmek istiyorum. Düşünelim bir dostlarım. Hangi antik halk kendisini köle olarak tanımlar? Antik çağlarda milletler savaş kazanır, zafer elde eder. Tanrılar tarafından seçildiklerini anlatırlardı. Ama İsrailoğulları diyor ki biz Mısır'da köleydik, Tanrı bizi oradan kurtardı. Biz Tanrı'ya karşı çıktık.
Tanrı bizi cezalandırdı. Tanrı bizden nefret etti. Tanrı bizi şunların eline verdi. Tanrı bizi bunların eline verdi. Bu tür bir anlatı gerçek olaylara dayalı olabilir. Çünkü antik halklar utanç verici uydurma hikayeler yazmazdı. Bu anlatı teolojik değil, tarihsel dürüstlüğe işaret eder. Ve tabii ki bir Hristiyan açısından en önemli konu İsa'nın tanıklığı. Tabii ki Hristiyan inancına göre en büyük otorite İsa Mesih'tir. Ve İsa Musa'dan gerçek ve tarihsel bir kişi olarak söz etti. Yuhanna 5.46'da der ki, Musa'ya inansaydınız bana da inanırdınız. Çünkü o benim hakkımda yazdı. Eğer Musa yoksa o zaman İsa'nın tanıklığını da inkar etmeniz gerekiyor. Ama eğer İsa tarihsel bir kişi ise, ki bunu birçok videoda kanıtladık, gösterdik bütün kanıtlarıyla, arkeolojik, tarihi, bilimsel, kültürel, aklınıza gelebilecek her tür kanıtı gösterdik. İsa'nın gerçekten yaşadığını, gerçekten yaptığı öğretileri yaptığını, gerçekten çarmıha gerildiğini, ki buna birçok ateist ve Müslüman tarihçi dahi inanıyor. Evet, Müslüman tarihçi dahi kendi kitaplarına ters düştüğünü dile getirerek söylüyorlar ki ben İsa'nın çarmıha gerildiğini inkar edemem. Ve birçok kanıt ile İsa'nın aynı şekilde dirildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla eğer İsa gerçekse ve Musa'ya inanmalarını söylediyse, Musa da onun söylediği gibi tarihin içindedir. Dolayısıyla dostlarım, Musa'nın yaşadığına dair dolaylı ama güçlü arkeolojik ve kültürel kanıtlar var. Arkeolojik kanıt yoksa gerçekleşmemiştir demek bilimsel değildir. Tevrat'ın içeriği çok daha erken tarihlerle uyuşur. Musa'nın anlatısı antik tarih içerisinde benzersiz bir sadelik ve doğruluk gösterir. Ve Lordumuz, Tanrımız İsa Mesih'in bizzat tanıklığı Musa'nın tarihsel olduğunu onaylar. Ve yine burada da bir modern örnek vermek istiyorum kıyaslayabilmemiz için dostlarım. Bugün Anadolu'da dedelerimizden dinlediğimiz bir köy hikayesi bile 3 kuşak boyunca aktarılırken bozulmadan kalabiliyor. Ya da 1915 Çanakkale Savaşı'nı anlatan asker hatıraları hala canlı. Peki koca bir milletin kölelikten çıkışını unuttuğunu düşünmek mantıklı mı? Bir millet çıkıp da biz köleydik, eziliyorduk, sonra bir adam geldi ve bizi kurtardı der mi uydurup durduk yere? Milletler kahramanlıklarını yazar, utançlarını değil. Bu örnek Tevrat'taki anlatının uydurulamayacak kadar gerçekçi ve zorlayıcı olduğunu anlamalarına yardımcı olur. Bir düşün, bir millet çıkıp biz çok güçsüzdük, başka bir milletin kölesiydik, sonra Tanrı bize acıdı diyorsa bu metin bir PR çalışması değildir. Bu tarihi bir travmanın kaydıdır.
Ve şimdi izninizle dostlarım başka bir popüler iddiaya geçmek istiyorum. Bazıları diyor ki İsa aslında Tiyanalı Apollonius'un kopyasıdır. Hadi bakalım gerçekten öyle mi? Bazıları da daha ileri giderek diyor ki dostlarım Apollonius gerçekte mucizeler yaptı, öğrencileri vardı. İsa onun mitolojik versiyonudur. Peki bu iddia ne kadar doğru? Zaten İsa'nın tarihinden bahsettik, o yüzden burada aslında cevap çok basit oluyor ama yine de ufak bir şekilde girmek istiyorum ki aklımızda hiçbir soru işareti kalmasın dostlarım. Tarihi kayıtlara baktığımızda bunun hem tarihsel hem mantıksal olarak çürük bir iddia olduğunu görüyoruz. Öncelikle bilmeyen dostlarımız için Apollonius Tiyanalı bir Yunan filozoftur. Milattan sonra 1. yüzyılda yaşamıştır. Yaklaşık olarak 15 ve 100 yıllar arasında olduğu tahmin ediliyor. 15 ve 100 düşünün. Bu noktaya tekrar geleceğiz ama bilinmesini istiyorum ki hani kendiniz de görebileceği üzere İsa Mesih 33 yılında bizim için çarmıha gerildi ve 3. günde dirildi. Dolayısıyla İsa Mesih çarmıha gerilip ve dirildiğinde Apollonius yalnızca 17 yaşında bir ergendi. Bu isim yeni Pisagorcu felsefeye bağlıydı. Hakkındaki en detaylı biyografi Philostratus isimli bir yazar tarafından milattan sonra 220 civarında yazılmıştır. Yani Apollonius'un ölümünden yaklaşık 120 yıl sonra. Yani dostlarım tarihi fark oldukça açık. İsa'dan çok ve çok daha sonra yazılmış. İsa Mesih hakkında yazılan en erken kayıtlar dostlarım mesela Pavlus'un mektupları milattan sonra 50 yılında yazılıyor. 50 ve 60 yılları arasında. Eğer 33'te İsa öldüyse 17 yıl sonra yazılıyor. Sinoptik İncil'ler dostlarım Markos en erken İncil milattan sonra 60 ve 70 yılları civarında yazılıyor. İsa'dan 20 yıl sonra başlanıyor. Ve en geç yazılan İncil Yuhanna İncil'i milattan sonra 90 ve 100 yıllar arasında yazılıyor. İsa'dan 60 yıl sonra. Apollonius hakkında yazılan esas kaynak Philostratus'un eseri ise İsa'dan ve İncil'lerden yaklaşık 150 yıl sonra kaleme alınıyor. Yani bir benzerlik varsa bile İsa'nın Apollonius'tan kopyalanmış olması mantıken mümkün olmuyor. Dolayısıyla Apollonius İsa'dan kopyalanmış olabilir eğer benzerlik varsa. Peki benzetilen özellikler ne kadar tutarlı? Apollonius'un hayatı ile İsa'nın hayatı arasında benzetme yapılan bazı noktalar var. Mesela mucizeler yaptığı söyleniyor. Tanrısal özellikler atfedilmiş. Öğrencileri var. Ruhsal öğretileri var. Hatta ölümden sonra göğe yükseldiği iddia edilmiş. Ama şunu unutmayalım. Bu benzerlikler tamamen yüzeysel. Detaya girince hiçbir teolojik, etik veya tarihsel derinlik yok.
Ve bu noktaya gelmeden bunun neden bir kopya olmadığından bahsetmek istiyorum ki aşama aşama gidelim dostlarım. Dostlarım, Apollonius bir filozoftur. Ahlak öğretileri vardır ama kurtuluş teolojisi yoktur. Günah, bağışlanma, Mesihlik, eski antlaşmanın devamı gibi öğretilerden bahsetmez, onda yoktur. İsa'nın çarmıha gerilmesi, dirilişi ve insanlık adına kefaret olması gibi eşsiz olaylar Apollonius'ta yoktur. Ayrıca Apollonius'un mucizeleri efsanevi anlatımlardır. Genelde tırnak içerisinde böyle anlatılır şeklindedir. İncil'deki mucizeler ise gerçek mekanlar, gerçek tanıklar, gerçek tarihsel bağlam içerisinde geçer. Ve bu fark tarihsellik açısından çok önemlidir. Ve aynı şekilde akademik konsensüse baktığımız zaman dostlarım, modern tarihçiler ve klasik filologlar ne diyor? Öncelikle tabii ki dünyanın en büyük isimlerinden birisi olan Bart Ehrman ile başlamak isterim. Eğer bilmiyorsanız dostlarım, bu isim Hristiyanlığa kesinlikle karşıdır ve bir agnostik de bir Hristiyan değildir. Çok derin bir agnostiktir ve Hristiyanlığa karşıdır. Bu isim diyor ki hiçbir ciddi tarihçi Apollonius'un İsa'nın bir kopyası olduğunu iddia etmez. Aynı şekilde Bart Ehrman bunu söyleyen tek kişi değildir. Mesela çok ünlü büyük akademisyenler Craig Keener, Gary Habermas, N.T. Wright, John Dickson, bunların hepsi Apollonius'un iddiasının tarihsel bir temele dayanmadığını söylüyor. Yani sonuç olarak dostlarım burada bir kopya yok. Burada bir taklit çabası var. Eğer bir kopya varsa İsa'nın eşsizliği o kadar büyüktür ki ona benzetilmeye çalışılanlar sonradan efsaneleştirilmiş kişilerdir. Tıpkı Mitra, Horus ve bahsi geçen Apollonius gibi. Ama sadece birine, yani İsa Mesih'e tarihi belgeler, arkeolojik bulgular, tanıkların anlatımları ve binlerce yıldır değişmeyen ilahi etkisi eşlik ediyor. Mesela dostlarım, bugün biri çıksa ve dese ki Batman aslında Atatürk'ten esinlenilmiş bir karakterdir. Ne yaparsınız? Hemen neye bakarsınız? Tarihlere değil mi? Batman ne zaman çıktı? 1939. Atatürk 1938'de vefat etti. Arada tarihsel bağ var mı? Yok. Apollonius'un hayatı milattan sonra 1. yüzyılda, hakkında yazılanlar milattan sonra 3. yüzyılda. İsa'nın hayatı ve belgeleri çok daha erken, hayatı 1. yüzyılda, yazılanlar 1. yüzyılda yine. İnternet çağında bile bir karakterin hayatını sonradan kurgulamak kolay değildir. Peki 2000 yıl önce İsa gibi herkesin gözünün önünde yaşamış birini uydurmak mümkün müydü? Bugün sosyal medyada yalan bir hikaye birkaç gün içerisinde çürütülüyor. Peki neden İsa'nın dirilişi, ölüm şekli, öğretileri tarih boyunca çürütülememiş?
Dostlarım, bu sadece duygusal bir hikaye değil. Tarihsel, mantıksal ve kültürel olarak incelendiğinde de sağlam bir temel var. Eğer gerçekten tarafsızca bakarsak hikayelerin değil, tarihin kendisi İsa'yı doğruluyor. Gerçek sadece kalp ile değil, akılla da aranır. Ve ikisi aynı yere çıktığında işte orası hakikatin olduğu yerdir. Ve o hakikat İsa'nın dediği üzere yolda, hakikatte, gerçekte, yaşamda benim. İsa Mesih'in eşsizliğini anlamak için sadece iddialara değil, tarihsel gerçekliğe bakmamız yeterli dostlarım. Ne Tevrat sonradan yazıldı, ne Musa hayali bir karakter, ne de İsa bir taklitti. İsa yaşayan Tanrı'nın beden almış haliydi. O tarihte gerçekten yaşadı ve hala yaşıyor. İsa'nın dirilişinden beri şeytan birçok yolu denedi dostlarım. Hem Hristiyanlığın içinden hem dışarısından hem ateizm üzerinden başka dinler ile birçok farklı yol getirdi sırf İsa'dan insanları uzaklaştırmak için. Başarılı olmasına izin vermeyin. Lordumuza dua edin ki ayartılmamıza izin vermesin ama bizi kötüden kurtarsın. Bu gerçek sizi etkiliyorsa, sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın ve unutmayın. Gerçek arandığında bulur. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacak. Lordumuz, kurtarıcımız, sevgilimiz, bağışlayıcımız, Tanrımız İsa Mesih. Hepinizi kutsasın dostlarım. Onun lütfu hep bizimle olsun. Amin.
And if the world is listening, this is my confession. You are my obsession. All the people say. All the people say. From death to life, from dark to light, I'm singing out tonight.